Ay boncuk gibi dizildik yine.
Haydi bakalım. Sağ baştan say.
Ben mi? Vallahi ben bütün gün hastanedeydim. Engin'imi çok pis dövmüşler.
Ne?
Kim?
Ya onun tırnağı taştaysa benim yüreğim sökülür ya. Pamuktu pamukçuk olmuş. Canını okumuşlar. Nasıl denir? Hışırını çıkarmışlar adamın.
Ağzının ortasına şöyle kocaman bir vurmuşlar mı?
Ağzına, burnuna, yanaklarına, dişlerine, her yerine. Kaburgaları da ezik hep.
Oh, içimin yağları eridi.
Kim yaptıysa var ya, evleri başlarına yıkılsın inşallah.
Oh!
Hı. Yıkıldı zaten.
Ha?
Senin Engin'in Macit dövmüş.
Kız bana bak. Şaka yapıyorum falan de. Yüzünle para kazanıyorsun, yemin ediyorum ekmek tekneni dağıtırım senin, yemin ediyorum.
Ay Dilek, saçmalama. Ah Dilek, yetmiş milyonun gözü önünde üzerime atlamasaydın kocamı elinden aldın diye... Macit de dövmezdi Engin'i.
Benim yüzümden mi dövdüler Engin'i? Hay Allah beni ne yapsın?
Ay Dilek. Üf, o dövdürmese ben dövdürecektim yani. Nedir?
Sende ne var ablam?
Metin'i hastaneden uzaklaştırdılar.
Ne?
Acile yeni bir doktor geldi. Arkadaşım yani. Benim hamile olmadığımı ortaya çıkardı. E tabii Metin de bunu duyunca adamı işten kovmuş.
Ay Metin zaten nasıl doktor oldu o muamma. Yaralı parmağı işemeyen adam.
Hayır yani eniştem kaç kere gönüllü olarak kan merkezinde çalışmış bir adam, öyle söyletmem yani.
Kan içmek için çalışmıştır o vampir.
Ay tamam kızlar, beni biraz hızlı giysek olur mu?
İyi. Ben Cihan'ın topuğuna sıktım.
Ne?
<laughs> Şaka.
Ay kız ödüm yarıldı ya.
Ay hayal de mi kuramayacağız artık ya? <laughs> Hay Allah'ım, nefret ediyorum onun o sanatçı triplerinden. Allah'ım ya Rabbim, adam iki kere sahneye çıktı. Oldu başıma sanatçı ya. Mahallenin orta yerinde şarkılar söylemek. Geçen emniyette de aynısını yaptı. Herif sürekli tribünlere oynuyor ya.
Şükürler olsun ya Esra. Yani sonunda anlayabildin ya, gerçekten şükürler olsun. Kızım ilk tanıştığın günden beri ne diyorum ben sana? Bu adam ilgi manyağı. Yani iki dakika ondan bahsetmesek şarkı söylemeye başlıyordu.
Doğru bak, ben hiç unutmuyorum. Bir gün Engin'imin de lafını kesmişti o.
Ya hakikaten mi?
Çok saygısızcaydı.
Ay ne yapacaksın işte abi. İnsan yaşamadan görmüyor, anlamıyor bazı şeyleri demek ki.
Macit'imin bir bip olmadığını anlamak için daha ne yaşamam gerekiyor bilmiyorum. Yani kırk kez aynı şeyi yaşadım hala anlamış değilim.
Tabii anlamazsın ya. İnsan Engin'ime kıyar mı? Engin'imi gören öpmek ister. Pis keltoş.
Ay Allah aşkına Engin de Engin, bir bitiremedin şu Engin'i ya. Bırak kadın anlatsın. Anlat.
Eve iş getirme boyutunu iyice abarttı. Banyodan çıktım bir baktım yatak odası sete dönüşmüş.
Aa.
Delirdim, delirdim, delirdim. Aşağıya salona indim üç yüz kişi. Ha, aklı sıra vazgeçeceğim diye. Geçer miyim ben o evden?
Geçmez.
Asla.
O göz yok sende. Hmm. Yok. Bırakın bırak. Asla.
Ay neyse kızlar, günün özetini geçtiğimize göre artık uyusak. Dilek.
Hmm, azıcık yatayım. Ay Allah'ım ya.
Yo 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 yo. Ha, ben öyle sıkıştı pişkış yapamam ama.
<laughs> Otur, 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 otur. Otur. Tamamlamamız lazım bunu. Bu bir totem.
Vallahi. Ve bak böyle şey kırış kırışacak, suratlarımız kırışacak.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Yani.
Azıcık kapa gözünü kız.
Elimde bunlar var.
Hiçbir şey olmaz.
Bir kez böyle yatarsam suratım kırışır. Ben yastığa bile yanağımı koymuyorum.
Ay ne çok konuşuyorsun sen, sus be. Nursuz.
Ne kadar zaman böyle duracağız?
Ay çenen kopsun kadın. Sus.
Böyle ben boynum tutulacak bu açı.
Esra şuna bir tane vursana, Allah'ını seviyorsan vur ya.
Ay bunlar hep konuşacak mı böyle?
Ay yok artık.